Yine kandırdın beni ağam.
Nasıl oluyormuş o?
İşte böyle. Kendini göstermen yetiyor.
Kanmak istiyorsun demek ki.
Seni adi. Demek böyle düşünüyorsun.
Tabii ki. Ben diyorum benim şu dünyada bir sevdiğim var. O da kadınım diyorum. Gideyim de onu bir güzel kandırayım diyorum. Kandırayım da birlikte yaşlanalım diyorum. O, Ömer, ben hep birlikte mutlu olalım diyorum. Hiç bırakmayalım birbirimizi. Her ne olursa diyorum. Dünyada masum olduğumu bir tek sen bilsen de bana yeter Yasemin.
Ay yine oldu bak.
Ne oldu?
<laughs> Bu işte. Ay yine içim titredi. Yine sevdim seni. Bir daha sevdim. Yine kanmış oldum yani, değil mi?
Bakayım. Durumunuz çok ciddi. Hissediyorum. Siz çok aşıksınız. Ama neyse ki şanslısınız Yasemin Hanım. Çünkü bu aşkın karşılığı kocaman.